İş nasıl gidiyor?
İş biraz karışık be babacığım.
Nasıl yani? Çocuk mu sorun çıkarıyor?
Ya aslında çocuk da çocuk değil ki. 6. sınıfa falan gidiyor. Ailesiyle biraz sorunları var. Hani kadın babasıyla görüşmesini pek istemiyor da.
Ha, ayrılmışlar yani. Peki sebep?
Bilmiyorum ki.
Anlamıyorum. Yani bir kadın çocuğunu babasıyla niye görüştürmek istemesin ki?
Ya mesela bugün babası okula geldi. Kendimi onların yanında böyle vicdansız, hissiz biriymişim gibi hissettim.
Yapma be kızım. Senin öyle olmadığını hepimiz biliyoruz.
Evet ama yani bu işi yaptığım için sanki öyle biriymişim gibi davranmak zorundaydım. Sonra böyle bir düşündüm. İş hayatı hep böyle midir be baba? Yani sırf para kazanmak için. Böyle sebebini bile bilmediğim, bilsem bile inanmadığım bir şey yapmak zorundayım. Ve bu beni gerçekten çok rahatsız ediyor.
Güzel kızım benim. Bir yandan bu kadar erken yaşta çalışmana çok üzülüyorum. Ama bir yandan görüyorum ki hayat seni erkenden olgunlaştırmaya başlamış bile. İşte bu yüzden ben daha bu yaşımda bir baltaya sap olamamışken senin bu halini görünce gurur duyuyorum.
Ya babacığım şimdi de sen yapma ama ya. Ne yani? Sen şimdi hepimizin senin işe yaramaz biri olduğunu düşündüğümüzü mü sanıyorsun?
Öyle değil miyim? Bak, her gün sabahtan akşama iş arıyorum. Ama annen o bana olan güvenini çoktan kaybetmiş. Biliyorum ki bana asla yürekten inanmıyor.
Ama ben sana inanıyorum babacığım. Ve de sonuna kadar güveniyorum. Sen kimseyi hayal kırıklığına uğratmayacaksın. Unuttun mu? Sen benim hep kahramanımdın.
Ben de sana güveniyorum kızım. Bazen şu dünya o kadar yalan geliyor ki. Kendi kendime soruyorum. Ben bu yalan dünyada niye yaşıyorum diyorum.
Babacığım o nasıl söz?
Sonra kızların için be Kamil diyorum. Ailen için. Çünkü dünya ne kadar yalan da olsa onlar sana hiç yalan söylemediler ki. Bu yalan dünyada güveneceğin de tutunacağın da tek dalın onlardır. Heh. Balık ekmeklerimiz de geldi işte. Eyvallah.
Sağ olun babacığım. Çok özel bir akşamdı benim için.
Daha güzelleri de olacak. Hadi iyi uykular güzel kızım. İyi uykular.
Size de babacığım. İyi geceler.
Alo Deniz, ne yapıyorsun?
İyidir hayatım, kaynatıyoruz biz de. Selam var efendim de. Sen ne yapıyorsun?
Ya aslında ben pek iyi değilim. Şimdi babamla birlikteydik. Ona yalan söylemek artık kanıma dokunuyor. Yani daha düne kadar böyle pembe yalanlar deyip geçiştiriyorduk. Ama şimdi önce ablam, sonra senle ben. Ya derken işler öyle bir hal aldı ki artık yalanlar pembe olmaktan çıkıp düpedüz kanlı canlı gerçek yalanlar oldu.
Ne yapmayı düşünüyorsun peki?
Ya ablamı bilmiyorum. Ama ben seninle olan ilişkimizi karşısına çıkıp söylemek istiyorum. Yoksa ona her gün yalan söylemek artık gücüme gidiyor.
Sen böyle diyorsan tamamdır hayatım. Çıkar karşısına beraber söyleriz.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Ha, bak Su da geldi şimdi, selam söylüyor o da.
Söyle onlara bizi düşünsünler. Öyle Jessica falan istemiyorum ben.
Bizi düşünecekmişsiniz öyle diyor.
Tamam tamam, bunu düşünürüz hadi. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Yine ne düşünüyormuşuz birader?
Seninki de oradaymış da uyurken bizi düşünsünler diyor.
Aman kadın milleti düşün düşün çok işin. Şş, aşk böcükleri. Yine ne konuştunuz bakayım vıcır vıcır öyle mi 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 mi?
Ya Aslı, Kamil amca artık ilişkimizi söylememiz lazım diyor.
Ha, hadi ya. Nasıl yapacaksınız?
Ne bileyim, herhalde çıkar karşısına söyleriz yarın, ne yapalım? Hadi hadi uyuyalım artık, yarın çok işimiz var.
Ne yapıyorsun birader ya? Niye kilitliyorsun kapıyı? Ya, çişimiz gelirse ne yapacağız ya gece?
Çişin gelirse beni uyandıracaksın, beraber gideceğiz kardeşim. Maşallah bizim evde ne zaman çişin gelse bir olay oluyor. Artık buna izin veremem.
Ya olur mu öyle şey ya? İki sevgili amma meraklıymışsınız. Çocuk bakıp iş etmiyor ya, Allah Allah.
Efe.
Efe ne ya, Allah Allah. İyi o zaman ben de senin yatağına işeyim de gece görsen. Heh. İşedim üstümü örtsene anne. Anne, anne, anneciğim. Ah. Lan, ayıp ya. Atma şunu ya, Allah Allah. Hem evini alıyorsun hem uyutmuyorsun.
Osman Bey. Ne kilitlemiş bu böyle? Osman Bey! Allah Allah! Nereden çıktı bu kapıyı kilitleme adeti, nedir bu böyle?
Bundan sonra burası benim odam efendim.
Nedenmiş o şimdi?
Seninle bundan sonra ne aynı odada kalırım, ne de aynı yastığa baş koyarım da ondan.
Ama Çok ileri gitmiyor musun Osman Bey? Sen bunun ne anlama geldiğini biliyor musun?
Çocuk değiliz herhalde. Her şeyin ne anlama geldiğini biliyoruz. Sen bütün bunları cüzdanımdan para aşırmadan önce düşünseydin.
Nerede yatacağım ben şimdi?
Bunu da evin bütün odalarını doldurmadan önce düşünseydin. Hadi şimdi git bak bakalım. Kendine belki yatacak boş bir oda bulursun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.